İki yıl önce bugün sandığa gittik, oy verdik. Fiilen yeni rejim mi dersiniz adına, yeni sistem mi bilemem. Yeni bir döneme geçtik. Pek fazla bir şey bilmiyorduk sandığa giderken. Bildiğimiz şuydu. Yürütme bir kişi olacaktı. O bir kişi aynı zamanda devletin başı olacaktı. Yani Cumhurbaşkanı olacaktı. Ama aynı zamanda partisinin de genel başkanı olduğunu sürdürecekti. Peki devlet nasıl yapılanacaktı bilmiyorduk. Bakın sandığa gittiğimiz gün onu bilmiyorduk. O daha sonra Cumhurbaşkanı kararnameleriyle devlet şekillendi. Cumhurbaşkanı aynı zamanda Varlık Fonu'nun yönetim kurulu başkanı olarak kendisini atadı. Yani kendi kendine Varlık Fonu'nun başkanı atadı. Varlık Fonu deyip geçmeyin. Bütün bankalar, kamu bankaları orada, Türk Hava Yolları orada, BOTAŞ orada, Çaykur orada. Yani önemli kuruluşların yönetim kurulu başkanı oldu aynı zamanda. Yani devletin başı, yürütme, partisinin başı ve Varlık Fonu'nun yönetim kurulu başkanı oldu. Şimdi ilk yıl tökezlendik, ettik, bilmiyorduk falan. Sistem ne dedi? Sistem yeniden yapılandı, ofisler kuruldu, kurullar oluşturuldu falan. İkinci yıl oldu. Şimdi sorum şu. Memnun musunuz? Yani bu iki yıllık süreye bakın. Yeni geçtiğimiz rejimden, sistemden memnun musunuz? Bakın ben memnun olanı görmedim. AK Parti milletvekilleri bile memnun değil. Çünkü onlar da işlevlerini yitirdi. Meclis biraz devre dışı kaldı. Meclis seyirci oldu. Yukarıdan gelen kanunları onaylayacak hale geldi. Onlar bile memnun değil. Esnaf memnun değil. İşçi memnun değil. Öğrenci memnun değil. Benim sorduğum kimse ben memnunum diyene rastlamadım. Sorum şu size. Peki siz memnun musunuz? Yürekten söyleyin. Bu rejim iyi bir rejim mi?